Tarihin en güzel on kadınının korkutucu güzellik sırları. Sürekli büyüleyici görünmek hiç de kolay bir iş değil. Tarihin en güzel kadınları da zaten doğuştan muazzam doğmadılar. Güzelliklerini kazanmak ve korumak için uzun uğraşlar verdiler. Şarapta banyo, güvercin pisliği, dana etinden yüz maskesi. Bu içeriğimizde onların güzellik sırlarını öğreneceksiniz. Şaşırmaya hazır olun. İşte tarihin göz kamaştırıcı kadınlarının garip güzellik sırları. İmparatoriçe Elisabeth. Ham dana etinden yüz maskesi. Avusturya İmparatoriçesi Elizabeth on dokuzuncu yüzyılda yeryüzündeki en güzel kadın olarak görülüyordu. Kusursuz cildiyle ve ayak uçlarına kadar uzanan kestane rengi saçlarıyla Avrupa'da oldukça ünlüydü. Güzel ama sorunlu Elizabeth tuhaf davranışlarıyla tanınan bir hanedandan geliyordu. Cildini güzel tutmak için ellerini, yüzünü ve boynunu ılık zeytinyağı ile yıkardı. Kendine özel hazırlanan çiğ dana etiyle yüzünü tamamen kaplayan maskesi güzelliğinin sırrıydı. O yıllarda kadınlarda ince bel takıntısı yaygındı. Kadınlar sürekli bellerini kavrayan çok sıkı korseler kullanırdı. Elizabeth çok az yemek yemeyi tercih ettiğinden belinin inceliğiyle nam salmıştı. Buna rağmen her gün korse kullanırdı. Söylentilere göre saçlarını ayırmak için kullandığı kurdelesini baş ağrısına neden olacak kadar sıkı bağlarmış. Kleopatra, Eşek Sütü Banyosu. Kraliçe Kleopatra yaşayan en güçlü erkeklerin kalbini kazanacak kadar göz alıcı bir ihtişama sahipti. Kleopatra'nın en bilinen özelliği güzelliği ve bakımı için kendine has yöntemleri olmasıydı. Kleopatra bu doğal bakım rutinini lüks yaşamıyla da birleştirerek eşek sütüyle banyo yapıyordu. Hizmetçilerinin sağladığı eşek sütünü küvete doldurtur ve saatlerce süt banyosu yapardı. Nefertiti. Aşırı yoğun makyaj. Mısır Kraliçesi Nefertiti o kadar güzeldi ki yirminci yüzyılın başlarında antik tarih kazısı sırasında bulunan meşhur büstü uluslararası alanda beğeni kazanmıştır. Şaşırtıcı olmayan ise güzelliği için harcadığı emekti. Cesedinin makyajlı gömüldüğünden yola çıkarak güzellik sırlarını az çok tahmin edebiliyoruz. Nefertiti büstünde olduğu gibi kafasını bir perukla kapatır ve gözlerini kohl adında bir boyayla boyardı. Eski Mısır'da kullanılan kohl, siyah kurşundan elde edilen bir boyadır. Krallar Vadisi'nde bulunan cesedinde bile aşırı yoğun şekilde bu maddelere rastlanmıştır.
Kraliçe birinci Elizabeth. Cildi kurşunla kaplama. Kraliçe Elizabeth'in resmine göz attığımızda en çok merak uyandıran şeyin yüzünün neden bu denli beyaz olduğudur. Neden sorusunun cevabı beyaz yüz o zamanlarda bir güzellik akımıydı. O dönemlerde beyaz yüz eğilimi zenginlik ve güzelliğin sembolüyken bronzluk düşük seviyede bir sosyal sınıf demekti. Bu görünümü elde etmek için zehirli ve deride ciddi hasarlara neden olabilen kurşunu kullanıyordu. Cildini kurşunla kaplar ve bu şekilde cilt tonunu açacağına inanırdı. Bu yöntem baş ağrısı, saç dökülmesi, mide sorunları, diş çürümesi hatta felç olmaya kadar büyük tehlikeler taşımaktaydı. Marie Antoinette. Güvercin pisliği. Dünya klasında bir güzellik ünvanına sahip Fransız Kraliçesi Marie Antoinette bu ünvanını sürdürmekte kararlıydı. O da İmparatoriçe Elizabeth gibi bir yüz maskesiyle yatağa girerdi. Maskesi konyak, yumurta, süt tozu ve limon içeren bir birleşimden oluşuyordu. Ayrıca güvercin pisliği de onun kendine özgü güzellik sırlarından biriydi. Bazı zamanlarda bu maskeye güvercin pisliği de eklerdi. Bunun yaşlanma sürecini geciktirdiğine inanıyordu. İskoç Kraliçesi Mary, Şarapta Banyo. İskoç Kraliçesi Mary çok da güzel bir kadın sayılmazdı. Büyük bir çeneye ve keskin bir burna sahipti. Ama o bir kraliçeydi ve güzel görünmesi gerekiyordu. Cildini olabildiğince güzel tutmak için hizmetçilerinin beyaz şarapla doldurduğu küvette banyo yapıyordu. Şarabın onun cildine iyi geldiğini düşünüyordu. Kulağa hoş gelen bu banyo günümüzde hala uygulanmaktadır. Dünyanın her yerinde geçerli olan beyaz şarapla banyo yapmanın bir de ismi var. Wine Therapy. İmparatoriçe Zoe kendi kozmetik laboratuvarını açtı. Ayasofya'nın duvarında görebileceğimiz İmparatoriçe Zoe, İmparatoriçe Theodora'nın kız kardeşi ve Bizans İmparatorluğu'nun en güzel kadınlarından biriydi. altmışlı yaşlarına geldiğinde bile hala bir genç kız gibi göründüğüne dair dedikodular yayılmıştı. Bu kadar güzel ve bakımlı görünebilmek için gerçekten çok emek sarf etmiş olmalı. İmparatoriçe olduktan sonra Zoe sarayın içine kendi kozmetik ürünlerini hazırlatabileceği bir laboratuvar inşa ettirdi. Burası gerçek bir kozmetik fabrikası gibi çalışıyordu ve tek müşterisi de Zoe'ydi. Lucrezia Borgia, saatlerce yıkanan saçlar. Papa altıncı Alexander'ın kızı olan Lucrezia, hırsları, entrikaları ve komploları ile Avrupa tarihini şekillendiren en ünlü ailelerden birisi olan Borgia'ların üyesidir. Söylentilere göre ünlü şair Lord Byron bir zamanlar Lucrezia'nın saçlarına aşıktı ve ondan ilham alıyordu. Lucrezia gününün çok uzun bir zaman dilimini saçlarını yıkamaya ayırırdı. Parlak ve sarı saçlara sahipti fakat bu saçlar doğal değildi. Ailesindeki herkesin esmer olması da bu gerçeği destekliyordu.
Lucrezia saçlarını saatlerce limon suyunda yıkar ve günün diğer kısmında da güneşin altında beklerdi. Truvalı Helen, Sirke Banyosu. Truvalı Helen o kadar güzel bir kadındı ki binlerce insan onun için savaşarak ölmüştü. Helen kozmetik bakımı konusunda da kayda değer bir anlayışa sahipti. Söylentilere göre her gün onun emrindeki görevlilerin hazırladığı sirkeyle doldurulmuş küvete girer ve orada saatlerini geçirirdi. Helen daha o yıllarda sirkenin vücuttaki pH seviyesini dengelediğini biliyor olmalıydı. Simonetta Vespucci, Arsenik, sülükler ve insan idrarı. Adını bilmiyor olsanız bile Simonetta'nın yüzünü defalarca görmüş olabilirsiniz. O, Rönesans'ın en büyük ressamlarından bazılarına ilham kaynağı olmuştur. Birçok ressam model olarak kendisiyle çalışmak istemiştir. Rönesans döneminde bilinen birçok tabloda model olarak Simonetta'nın yüzünü görmek mümkün. Daha on altı yaşındayken kuzeniyle evlenmiş, bu evliliğin ardından Floransa'da çok meşhur bir yüz olmuştur. Yani o dönemde Simonetta bir güzellik ikonuydu. Simonetta bu güzelliğini çok farklı bakımlara borçlu olduğunu dile getirmiş. Oldukça garip güzellik sırları olan Vespucci, yüzünün sürekli soluk beyaz bir renkte olması için sülüklerden faydalanır, ekmek kırıntısı, sirke ve yumurta akı kullanarak cildine maske yapardı. Kaşlarının güzel görünmesi için ise arsenik kullanırdı. Simonetta daha yirmi iki yaşında tüberküloz sebebiyle hayata gözlerini yummuştur. Bulunduğu en meşhur tablo olan Botticelli'nin yapmış olduğu Venüs'ün Doğuşu tablosu da ölümünden dokuz yıl sonra tamamlanmıştır. Benzer videolardan haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın.